Beni asıl üzen sırtımdaki yük değildi arkadaşlar. Sırtımdaki hançerler.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu dönemi sona erdi. CHP 38. Olağan Kurultayı 2. yüzyılda Demokrasi ve Birlik Kurultayı sloganıyla 4 Kasım'da Ankara'da başladı. 81 ilden gelen 1367 kurultay delegesi Cumhuriyet'in ve partinin 100. yılında yeni genel başkanı ve yeni parti yönetimini seçti. İlk turda Özgür Özel 682, Kemal Kılıçdaroğlu 664 oy aldı. Özel ikinci turda 812 oy alarak genel başkan olurken Kılıçdaroğlu ise 536 oy aldı. Özgür Özel, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi CHP'nin Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, Bülent Ecevit, Deniz Baykal, Hikmet Çetin, Altan Öymen ve Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra 8. genel başkanı oldu.
Toplumda Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan ilginin, güvenin 1970'lerde Ecevit ve arkadaşlarının sağladığı noktalara getirmeyi ve aşmayı hedefliyoruz.